Aixun T420D bir menüsüne bakacağız şimdi. Telefonun çekiminden dolayı ekran kötü gözüküyor olabilir. Normalde gayet güzel. Böyle gördüğünüz gibi sağlı sollu iki tane bölümü var. Sol taraf bu tarafı, sağ taraf bu tarafı kontrol ediyor. Şu sağ sol oklarla bunun geçişini yapabiliyordum biraz önce. Evet, bakın şöyle kırmızı çerçeve var. Herhalde hangisine geçersek ona ayar yapıyor diye düşünüyorum. Menüde şöyle temperature, system, dormancy, graph diye bir şey var. Grafa geldiğimizde şöyle bir pencere açıyor bize. Şimdi bir tanesini, ne bu? 210'u gösteriyor. Şurada gördüğünüz üzere. 210'u alıyorum. Elime aldığım anda gördüğünüz gibi sıcaklığı artıyor. Sanırım şu sol taraftaki 350 yazan sıcaklık. Bu tarafı şu anda bilmiyorum ne olduğunu. Nasıl öğreniriz? Geri geliyorum. Tekrar giriyorum menüye. Yukarı temperature'a bakıyorum. İşte unit var. Burada herhalde Fahrenheit ile Celsius arasında geçiş yapabiliyoruz. Geri geliyorum. Level. Burada da şu birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanalın ayarları yapılıyor. Birinci kanala girdiğim zaman 280. Şöyle beşer derecelik şeylerle, adımlarla ayarlayabiliyoruz. Geri geliyorum. Diğerleri de aynı şekilde ayarlanabiliyor. Bir daha geri geldim. Compensate. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Araştıracağım. Geri çıktım. Sisteme geçiyorum yan tarafa. Dil. Dil seçeneklerinde Çin, İngilizce ve Rusça var. Geri geldim. Ses, bip sesi. Ben çok hoşlanmadığım için kapattım. Demin açıktı bu. Şöyle.
Restore zaten fabrika ayarları. Evet, her şeyi birinci adımda komple her şeyi siliyor. İkincide sıcaklık değerlerini resetliyor. Üçüncüde dil seçeneklerini resetliyor, default hale getiriyor. Dördüncüde dormancy. Dormancy'nin Türkçe anlamı neye denk geliyor onu da bilmiyorum. Şimdi içine bakacağız biraz sonra. Time zamanlama. Açıldığı zaman ve çalışma zamanı. Mesela 27 dakika önce açmışım cihazı. Ve 20 saniye falan o kolu aldıktan sonra sayıyor diye düşünüyorum. Aynen. Çalışma zamanında bu şekilde hesaplıyor. Bir geri geldim. Sistem bilgisi, versiyonu, servis numarası, maili, web sitesi. Bu da product number. Burada başka bir şey yok. Tekrar geri geldim. Dormancy'ye giriyorum aşağıya. Evet, burada sıcaklık. Sıcaklığı ayarlayabiliyorum. Yine 5'er derece olarak. Bu tabi başta da söylediğim gibi şu anda sağ kanalı ayarlıyor sadece. Sol kanalla ilgili, şuradaki ile ilgili işlem yapmıyoruz. Bu tarafı ayarlıyorum. Geri geldim. Delay. Delay bekleme süresi herhalde 10 saniye. Display'e geldim. Display'i open yaptığım zaman o baştaki şeyi gösteriyor. Onu en son göstereyim. Şu sleep time dediği de uyku zamanı. Yani bir 30 dakika kullanmazsak hiç cihazı uyuyacak. Bunu da yine ayarlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Aynen birer dakika şeyle ayarlayabiliyoruz. Display'i on yaptığımız zaman çıktığımızda bizi display karşılıyor. Şu ekran yani. Evet. Şu kırmızı çerçeveyi sol tarafa alırsam ok tuşuyla da ona ayar yapabiliyorum. Yine aynı ayarlara giriyor. Hiç farklı bir şey yok.
Bunlar zaten başta söylemiştim sanırım. Şuradaki mesela birinci kanalda 280 derece ayarlı. İkinci kanalda 350 derece ayarlı. Üçüncü kanalda 380 derece ayarlı. Bunlar da tabii yine muhtemelen kırmızı ok hangisindeyse ona göre ayarlıyor. Mesela bu tarafa geçirdim. Bu tarafta üçüncü kanalı seçeyim. Gördüğünüz gibi onu ayarladı. Şöyle bunlar standartta 350'deydi en son. İkisini de 350'ye ayarlayayım. Böyle kalsın. Sonra bakarız. Evet, menüde bu kadar. Sonra gene bir deyim videosu çekerim. Görüşmek üzere.